Türkiye'de 18 milyon çocuk yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Böyle söyleyince ne kadar kolay kurulan bir cümle. Kuru ekmek yiyebiliyorlarsa aç değiller cümlesi kadar yüzeysel değilse de teknik ve istatistik bir soğuklukta. Biraz açalım bunu. Yoksulluk sınırının altında yaşamak sadece her öğün baklava börek yiyememek, eti bayramdan bayrama görmek demek değil. Yoksulluk sınırının altında yaşamak, ayağına ancak ikinci el ayakkabı giyebilmek ya da okula 5 kuruş harçlıksız gitmek demek de değil. Peki ne demek? Şu demek. 18 milyon çocuk beyninin, yani zekasının, yeteneklerinin, empati ve anlama gücünün doğru gelişmesini sağlayacak kadar protein alamıyor demek. 18 milyon çocuğun boyu genlerinde ifade edilen düzeyde uzamıyor. Fiziksel yapısı fıtratında yazıldığı veçile gelişmiyor demek. 18 milyon çocuk ileride analitik düşünceye sahip bir birey olmasını sağlayacak, yani kandırılmasını, biat ettirilmesini, körü körüne itaat ettirilmesini engelleyecek pedagojik eğitimi alamıyor demek. 18 milyon çocuk soru sormayan, önüne konulana razı olan, dolayısıyla dünya vatandaşı olamayan, çağdaş köle olmaya namzet robotlar olarak yetişiyor demek. İşte yoksulluk sınırının altında bir çocuk olmak bu demek. Gerekirse simit yeriz demekle olmuyor. Siz her gün bir paket makarna, hibe makarna ile karnı doyurulan çocuğu beslediğinizi mi sanıyorsunuz? Adrese dayalı nüfus kayıt sistemine göre Türkiye nüfusunun 22 milyonu çocuk. Bu sayı içerisinde sığınmacı olarak ülkemizde bulunan yabancı çocuklar da yok. Onların kaç kişi olduğunu da doğru dürüst bilen yok. Avrupa'dan para isterken 8 milyon, vatandaşa ifade verirken 3 milyon. Tüketici Hakları Derneği'nin TÜİK ve Türk İş verilerine dayanarak yaptığı son araştırmasına göre ülkemizde yoksul sayısı hızla artarak 66 milyona ulaştı. Bu 66 milyonun biliyoruz ki en azından 18 milyonunu çocuklar oluşturuyor. UNICEF yeni bir rapor açıkladı. Dünyada pandemi döneminde 100 milyon çocuk daha yoksullaştı. Düşünebiliyor musunuz? İşte bu 100 milyonun 18 milyonu bizden.
Karnı şiş fotoğraflarını gördükçe ah vah edip gözyaşları içinde yardım etmeye çalıştığımız Afrikalı Açlar Ligi'ne çoktan dikey geçiş yapmışız. Uçuyoruz, kaçıyoruz, devlerle yarışıyoruz, kıskanılıyoruz derken ölmüşüz de ağlayanımız yok ya. Soru şu, dövizin tansiyonu düştü mü? Gün sonunda son dönemdeki hızlı yükselmenin başlangıç noktasını 7 lira olarak kabul edersek, iktidar ekonomistlerine göre ustanın sihirli bir hareketiyle dolar 7 liradan 11 liraya düştü. Yeni bir şey deniyoruz dedikleri meğerse kuantum ekonomisiymiş. Yükselirken düşen, düşerken yükselen bir değer. Anlatacağım paylaşım bir doktorlar sosyal medya grubundan kadim dostum Doktor Kemal göndermiş. Meseleyi çok güzel özetlediği için size de anlatıyorum. Doktor diyor ki, hastanın tansiyonunu ölçtüm. Biraz yüksekti. Hocaya durumu anlattım. Tuz verelim dedi. Ama hocam diyecek oldum. Tuz ver oğlum. Benden daha mı iyi bileceksin dedi. Bir kaşık tuz yalattık. 10 dakika sonra bir daha ölçtüm. Hocam tansiyon daha yükselmiş dedim. Bir daha tuz verelim dedi. Ama hocam bütün kitaplarda diyecek oldum. En iyi ben bilirim bu işi dedi. Hastaya tekrar tuz verildi. Hasta kıpkırmızı oldu. Artık hastanın gözlerine bakamıyorum bile. Ama dayanamadım. Bir daha ölçtüm tansiyonu. Tansiyon tavan. Hocam hasta gidiyor dedim. Artık eminim tansiyon ilacı verecek ya da en azından tuz vermeyecek. Hayır, bu benim yöntemim. Dünyada ilk kez ben uyguluyorum. Daha çok tuz verin. Tansiyon sebep, tuz sonuç dedi. Gözlerime inanamadım. Yine tuz verdik. Hastanın bilinci gitti. Sonradan öğrendik ki bizim hocanın diploması yokmuş. <laughs> Son durumu yine doktorlardan bir fıkrayla özetleyerek tamamlayalım. Doktor ağır yanık tedavisi gören hastasını inceleyip, yanıkları anladım da vücudunuzdaki bunca kırık nasıl oldu diye sormuş. Hasta inleyerek cevap vermiş. Arkadaşlar kürekle vurarak söndürdüler.
Bir arkadaşım telefon etti. Dedi ki hiç parası olmayanın bir derdi var, çok parası olanın iki derdi var, az parası olanın bin derdi var. Nasıl yani dedim. Kaynım dedi pandemide işsiz kaldı. Bir süredir bizde kalıyor. Ona bir oda verdik. Bir tencere bir terlik idare edip gidiyoruz. Lakin cebinde olmaz olası bir 500 dolar parası var. Arkadaş bir aydır hop oturuyor, hop kalkıyor. Dolar yükseliyor, seviniyor. Dolar düşüyor, karalar bağlıyor. Yahu hepi topu 500 dolar ne harcıyor, ne arttırıyor, ne bozduruyor. Sabahtan akşama sayıp katlıyor. Hayatımız her akşam 500 doların çevresinde dönüp duruyor. Arkadaş seni işsiz bırakan doların 2,5 liradan 8 liraya çıkması. Oysa sen kitlenmiş kalmışsın her saat 500 dolar düştü mü çıktı mı mevzusuna. Gözü haber kanallarının sağ altında dönüp duran rakamlarla. Ne doğru düzgün bir dizi seyredebiliyoruz, ne belgesel, ne film. Gizli bir kumanda savaşı var aramızda. Dizi reklama giriyor, hop döviz kurları. Döviz kurlarından çıkıyoruz, hop ekonomi tartışmaları. En sonunda bunu diyor aldım karşıma. Bak dedim. Şimdi dolar düştü. Hükümet bir takım önlemler alıyor ama belki yine çıkacak. Senin beklentin ne? Sence bu dolar nereye kadar çıkar? Daha doğrusu sen dolarını nerede bozdurursun? Kaç paraya çıkarsa bozdurursun? Düşündü, hımladı, mımladı. Vallahi benim beklentim enişte dedi. Haziran ayına kadar 20 lira. 20'yi gördüm mü bozduracağım. Peki dedim. O zaman sanki Haziran ayı gelmiş de dolar 20 liraya çıkmış gibi kabul edelim. Şu 500 dolarını bana 20 liradan sat. 20 liradan 500 dolar 10 bin lira yapar. Sana birikmişimden 10 bin lira trink para vereceğim. Ama bir şartım var, bu parayla en azından Haziran'a kadar gidip tekrar dolar almayacaksın. Ondan sonrasını sen bilirsin. Nasıl yani dedi. Şaşkın bir ifadeyle. Kardeşim senin hedefin bu değil mi? İşte ben o hedefi sana bugünden realize ediyorum. Daha ne istiyorsun? Hazirana kadar beklemeyeceksin. Gözlerini gözlerime dikti böyle him bir bakışla diyor. Bunu neden yapıyorsun? Bir yerlerden sağlam bir tüyo mu aldın diye sordu bana.
La hevle çektim diyor. Arkadaş ne tüy alması? Ben şu evdeki 10 paralık huzurumu satın almaya çalışıyorum. Bıktım her akşam şu dolar muhabbetinden. Azıcık aç ama huzurlu günlerime dönmek istiyorum ben dedim. Bir anda kaşlarını çattı diyor kayınço. Servet düşmanısın dedi bana. Başka da bir şey demedi. Çıktı odasına. Çantasını topladı. Kapıdan çıkarken de servet düşmanısın diye daha yüksek sesle şeyini yineleyerek kapıyı çarpıp gitti. Şimdi eşimle de diyor aramız bozuldu. Zor zamanında bir kardeşimi idare edemedin diyor o da bana. Ev sessizliğe büründü diyor. Kumanda bende, yine yarı aç ya da tokuz ama eski huzur geri gelmedi diyor. Emekli arkadaşımı telefonda sessizce dinledim. Teskin edebilecek bir şeyler söyleyeyim dedim. Bir şey de bulamadım. Aklıma Ege Hoca'nın sözleri geldi. Ege Cansen Hoca derdi. Faiz yavru deve gibidir. Girdiği evden duvarı yıkmadan çıkmaz. Bunu söyledim ona. Peşinden de ekledim. Galiba senin bu durumundan biz de şöyle bir özlü söz üretebiliriz. Dolar da ekonomi bilmez kayınço gibidir. Eve girince huzuru bozmadan çıkmaz. Dedim ama boğuk boğuk bir şeyler söyledi. Güldü mü, küfür mü etti anlamadım. Telefon kapandı bir şekilde gitti. Hala da görüşemedim daha. Olay Merdi Kıpti'nin maharetini anlatırken suçunu itiraf etmesi hikayesine benziyor. Hazineden sorumlu bakan Nurettin Nebati diyor ki, 15 liradan, 16 liradan, 17 liradan dolar alanlar büyük finansörler değil. Büyük finansörler bu işin bir şekilde döneceğini bilir. Ama çarpılan kim oldu? Küçük yatırımcılar. Şimdi kara kara düşünüyorlar diyor. Bu açıklamanın meali ne? Işıl ışıl gözlerimizle bankalarla birlikte bir gece yarısı Merkez Bankası'nın arka kapısından girerek yaptığımız bir operasyon sonucu küçük yatırımcıyı dut silkeler gibi silkeledik. Koltuğuna yeni oturmuş bir bakan ilk başarısı olarak lanse etmeye çalıştığı bu marifetlerini anlatırken aslında skandal bir itirafta bulunuyor.
Ekonomistlere göre sonucu bilinerek göz göre göre yapılan bu faiz indirimleri ve NAS açıklamaları sayesinde zirveye taşınan dolar, Merkez Bankası'nın ve diğer bazı bankaların işbirliğiyle bir gecede düşürüldü. Bu operasyon için kimisi sisteme 2 milyar dolar, kimisi de 40 milyar dolar sokuldu diyor. Ne olduysa oldu. İşin özeti şu. Ekonomi yönetimi elindeki gücü ve yetkiyi kullanarak sistemi manipüle etti. Yerli ve küçük yatırımcının elindeki doları küt diye bir gecede düşürerek borsadaki tabiriyle keriz silkeledi. Keriz kim? Maaşıyla ya da kenardaki birkaç bin lirasıyla benden nas dışında bir şey beklemeyin cümlesiyle faizin düşeceği, dövizin daha da yükseleceği anlamındaki net mesaja istinaden 16, 17, 18 liradan dolar alan AK Partililer de dahil bu memleketin küçük yatırımcıları. Şundan emin olun. Bu vaka aynı gün kargo merkezlerinde çekilen çuval çuval dolar fotoğrafları ile aynı dosyaya girip tarihe geçecek ve ekonomi kitaplarında okutulacak. Tabii Reis'in yazdığı makaleler arasında. Kendisiyle hiç karşılaşmadım. Tanışmadım, görüşüp koklaşmadım. Bir bardak çay içmişliğimiz yok. Kişilik olarak nasıl biridir bilmem. Muharrem Sarıkaya'dan söz ediyorum. İhlas Haber Ajansı Gaziantep muhabirini kameraların karanlık yüzünde tokatlayan ünlü Ankara gazetecisinden. Sadece ekranda izlediğim tartışma programlarında bu iktidara yanlamış hallerinden ötürü benim şahsi gönül tribünlerimde saygı duyduklarım platformunda oturmuyordu. O kadar. Ama ön yargı kötü. Mutlaka iyi bir aile babasıdır. Arkadaşları nezdinde makbul bir yarendir. Bunlar ayrı şeyler. İlk izlediğimde sosyal medyada yankılanan bu olayı kesinlikle bilgisayar programıyla kurgulanmış bir parodi diye düşünmüştüm. Çünkü 40 yıldan fazla içinde bulunduğum bu alemde böyle tavan düzeyde kibir efekti veren bir vakayla karşılaşmadım.
Usta çırak ilişkisi dönemlerinde çıraklarını sıkıştıran, zorlayan, hayatından bezdiren ustalar, patronlar biliyorum. Gördüklerim, duyduklarım, anlatılanlar, konuşulanlar var. Ama bu durumla alakası var mı? Yok. Bu konuya, bu olay üzerine gazetecilerin ayarlarının bozulduğu yorumlarına itirazım olduğu için girdim. Yoksa çok da girmem gereken bir konu olduğunu düşünmedim. Gazetecilerin hiç ayarı olmadı ki. Ama yine de bu ayrı bir şey. Özür dilemesine, hata ettim demesine, kahrolduğunu ifade etmesine rağmen hem kurumu tarafından anında kapı önüne konulmasına hem de belki de gazetecilik hayatının bitmesine neden olacak bu kadar büyüyen bu olay aslında Muharrem Sarıkaya'nın bir muhabire tokat atması olayı değil. İnanın bu iş canlı yayın sırasında şu izlediğimiz şekliyle olmasa, hazırlık esnasında ya da kuliste cereyan etse, en fazla medya sitelerinde iki gazeteci birbirine girdi ya da ustası çırağını tokatladı denilir, geçirir. Çoğu zaman olduğu gibi kol kırılır, yen içinde kalırdı. Hatta gariban muhabir ertesi gün gelir abisinden özür diler, o tokat atan eli öper, iş tatlıya bağlanır giderdi. Gel gör ki olay çok büyüdü. Olayın faili Muharrem değil çünkü. Olayın sebebi atılan tokat da değil. Ayın karanlık yüzünde bir anda mesai arkadaşına çift dalması, ardından kontrolsüz bir pandomimle sıkıntısını rejiye aktarma hareketleri, öfke patlaması yaşıyor, ortalığı şimdi yakıp kavuracak sanılırken ayın aydınlık yüzünde uzay sakinliğinde bir atmosfer. Konuğuna incelikli bir nezaketle sorular yönlendirmesi. İki alem birbirinden çok farklı. Ya konuk? 8 yıldır Gaziantep Büyükşehir'i yöneten, 3 dönem milletvekilliği yapmış. Daha önemlisi bu devlette 2,5 yıl Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı icra etmiş Fatma Hanım. Fatma Hanım'a arkadaş bir dakika ne oluyor burada, hem de benim gözlerimin önünde aklınız başınızda mı dedirtmeyen sert derili bir profesyonellik anlayışı. Yarım metre önünde kopan fırtınadan saçları savrulurken hiçbir şeyi görmüyormuş gibi davranmasını sağlayan koyu kestane bir siyaset perdesi. Gözlerinin önünde programcının dudakları arasından nefret damlacıkları uçuşurken Şehrin çiçeği leylak rengi oluyor, şehrin rengi baklava sarısı, fıstık yeşili şeklinde naif ve romantik cümleler kullandıran bir umarsızlık iklimi. Ve bizlerin bu iki farklı dünyaya, bu iki kurgu düzene, ayın karanlık ve aydınlık yüzüne aynı anda tanık olmamızın meydana getirdiği ruhlarımızı yaran infial. Anlamıyor musunuz arkadaş? Olayın faili artık herkesin hissettiği ama gözüyle göremediği parodi gibi çarpıcı bir akışla ortaya serilen yapay duruşlar, mizansen hayatlar, yalan dünyalar, kameraların üst üste örtüşmeyen önleri arkaları. Olayın faili sulandırılmış gerçeklik. Biz bulduk bunu, biz icat ettik. 20 senedir geliştiriyoruz. Ne güzel. RTÜK'ün CHP kontenjanından üyesi olan İlhan Taşçı, Oda TV'ye yaptığı açıklamada dedi ki, RTÜK 800 personel çalıştırıyor. Sadece 4 kanalı izliyor bu personelle. Fox TV, Halk TV, KRT ve Tele1. Her bir kanalı izlemekle görevli 200 personel var gibi ironik bir durumla, tabloyla karşı karşıyayız. Çünkü öbür kanalları, öbür taraftaki kanalları izleyen kimse yok. 2021 yılında bu sayılan kanallara 71 ceza veriliyor. Ceza makbuzu kesiliyor. 21 milyon 500 bin lira tutarında bu cezaların toplamı. Bunların dışında kalan onlarca yandaş kanala tek bir ceza yok. Skor 71'e 0. RTÜK'te karar verici kurulda 9 üye var. Bu üyelerin 3'ünü muhalefet atıyor. RTÜK Başkanı muhalif partilerin atadığı bu 3 üyeden biri olan İlhan Taşçı tarafından yapılan bu açıklamaya sinirleniyor ve cevap veriyor. İnsan çalıştığı kuruma bu kadar mı düşman tavırda olur? Adli ve idari tedbir olarak hakkında gereğini yapacağız diyor. Farkındaysanız ne demiyor? Söyledikleri yalan demiyor. Rakamları abartıyor, öyle bir rakam yok demiyor. Çalıştığı kuruma düşman diyor. Peki kurum 71'e 0. Kime düşman? Taşçı da müdüre yanıt veriyor. Beni tehdit edeceğinize doğru rakamları açıklayın diyor. Şimdi siz hakim olsanız RTÜK ya da RTÜK Başkanı adli ve idari tedbir kapsamında bu iki iddia ile karşınıza gelse ne karar verirdiniz?
Buna çok güldüm. Trader ne demek? Borsa, döviz benzeri finansal işlemlerde ulusal ve uluslararası piyasaları takip ederek üye ya da işte onu takip edenlere yatırım önerileri sunan kişi demek. Ya biliyorum pek bilimsel bir tanımlama olmadı ama benim anladığım bu. Sosyal medyada bir trader danışmanlık yaptığı ve bu son döviz hareketiyle çökerttiği yatırımcılarının salvolarını karşılamaya çalışıyor. Senin yüzünden bittik, battık, bizi mahvettin diye kopmuş köpüren müritlerine cevap verme çabasında. Ne dedim size diyor. Düşerse şaşırmam dedim. Düşer bu dedim ama. Ama baktım herkes alıyor, ben de aldım. Hep beraber battık diyor. Trader düşer demiş. Bakmış kimse dinlemiyor. Herkes satacağını alıyor. O da almış. <laughs> Hep beraber batmışlar. Her şeyimiz ne kadar birbirine benziyor. En baştan en aşağıya, trader'ımızdan marketimize kadar. Hani böyle balıklı başlı bir atasözümüz vardı ya, unuttum şimdi neydi? İşte o hesap. <laughs>